Orada öyle oturuyor ya. Sinirim bozuldu. Ne oturuyorsun sen orada?
Otururum oturmam sana mı soracağım?
Ne demek sana mı soracağım ya? Burası benim dükkanımın önü. Yasak yasak.
Kim koydu bu yasağı?
Ben koydum, var mı?
Git polis çağır o zaman.
Ya sen ne kas kapalı bir adamsın.
Ben ne kadar kas kafalı bir herifim. Artı aptalın biriyim değil mi?
Evet. Bildin, aptalsın.
Maşallah ağzından da bal damlıyor yani.
Ya sen ruh hastası mısın? Yani git bir doktora falan görün. Git kendin için bir şey yap. Boşalt dükkanımın önünü.
Ben sabahleyin gittim o ruh doktoruna. Doktor bana dedi ki senin iyileşebilmen için o kızın seni affetmesi lazım dedi.
Aa, doktor da delirmiş.
Ne yapalım? Tıbbi bir zorunluluk var karşımızda. Koskoca tıp ilmine de karşı gelemeyeceğimize göre genç bir adamın hayatı mevzu bahis olan.
Bak genç adam, ben sana söyleyeyim. Eğer 5 saniye içinde dükkanımın önünü boşaltmazsan şu arkandaki kovayı başından aşağı yiyeceksin.
Ne var onun içinde?
Pis su canım. 5, 4, 3, 2, 1. Kendin kaşındın. Nasıl? Rahatladın mı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben biraz rahatladım. Sabun var mı?
Ne yapıyorsun sen?
Bu sefer hazırlıklı geldim. Affedersin, tutar mısın şunu? Ne demek ne yapıyorsun sen? Kurulanıyorum herhalde.
Aa, ay, inanamıyorum ya. Ne yaptığını zannediyorsun he?
Ne yapayım? Kurulanmam lazım değil mi?
Ha, inanamıyorum ya.
Neye inanamıyorsun?
Aa, bu burada mı?
Ne yapabilirim? Sırılsıklamım ve kurulanmam lazım.
Ay, saçmalama, içeri gir bari.
Ne yapayım?
İçeri gir, içeri.
Ne dedin? Ne yapayım?
Allah'ım.
Tamam, tamam. Gelirim. Ha. Kusura bakmayın. Kızlar, yengeniz beni çağırıyor. Gitmem lazım. Başka sefer. Yengeniz. Buz gibi.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Yenge mi dedin?
Ha. Hayır ya, onlara bile lafın gelişi söyledim canım.
Başlarım ben senin lafının gelişine. Hayret bir şey ya.
Tamam ya.
Ne yapıyorsun?
Yani ne yapayım? Soğuk, üşüyorum.
Ay burada mı buldun ya? Burada mı değişir? Git içeride değiş bari.
Hayır, anlamıyorum, niye bu kadar korkuyorsun? Bu içeride mi?
Git içeri hadi.